Esin sevgisi bütün dünyaya yayılmak için Türkiye'den başladı.
Plague Inc oynuyorsunuz mu?
Hı.
Hmm. Hiç ne yapmayı planlıyorsun?
Avustralya'da Esin Sevgisi kendini göstermeye başladı.
Eskiden Forever oynardım, aşırı zevkli.
Ben unutmuşum.
Tamam, niye adını Korona koymadınız?
Böyle bu daha güzel.
Adı Esin Sevgisi.
Bakayım. Hangi ülkede başladınız?
Spreading from person to person in Turkey
Türkiye'de.
Niye Türkiye'de ya? Çin'de başlayayım.
Hadi başlayalım.
En iyisi aslında Hindistan.
Hadi bakalım. Uf, Türkiye'ye bak, ne oluyor, neler oluyor?
Türkiye'de. <gasps> Denizli.
Neler oluyor?
Denizli de birileri kapmış.
Aa. <laughs> Onlar çıkanlar neydi?
D N point.
Para. Kenkil. O kadar mı şey yapıyorsun?
Ne ne?
Amatör bey. Öldürmemiz lazım bu adamı. Ölürüm Türkiye. Tamam. Kaçarız.
yüz doksan beş.
Güzel.
Yapalım mı bir şeyler?
Yani bekle.
Nereden yapalım? Koyundan.
Koyun mu? Bir dakika.
Evet.
Neden çobanları şey yapıyoruz ki? <laughs> Tamam.
Türkiye'de koyun çok fazla olduğu için olabilir.
Su bence.
Bu sudan mı?
Su nasıl olur?
Su yetmiyor. Aşı, aşı olur.
Hmm, tamam.
Kan.
Gelmiştir point belki şu an.
Kan olunca Afrika'da çok hızlı yayılıyor. Türkiye'de.
Geldi.
Al yap.
İstediğini yap. Hangisini? Onu mu yapacaksın? Tamam.
Dere.
Hundreds.
Allah. <laughs>
Vallahi bu işin sonu kötü. <laughs> iki bin yedi yüz.
Türkçe yapsana oğlum.
Hii.
Orada ne yapıyorsun?
Allah. Bilmiyorum.
Kanka yenge sen yokken başka ülkelere gitmiş.
Bak Avustralya'da niye çok yayıldı?
Hani nerede var orada? Yok ki.
Avustralya sıcak ülke çünkü.
Yok çok yayılmamış. Bilmiyorum.
Yok ki orada.
Yok mu? Niye kıpkırmızı orası?
Şey çöl olduğu için.
Şöyle olduğu için öyle.
yirmi bir.
Ne yapalım? Neyden yapalım?
Sen devam et, bilmiyorum.
Bence bunu
Tamam. ikiye basacaksın.
olmuyor bir tane daha. Ha, iki, iki orada mıymış?
Şu ne? Ha, havayla.
Hava. Symptom yapalım. Mide mi?
Olur. Dur direkt insanları... Bu ne?
Coughing yapalım.
Rush, bu normal bir şey zaten.
Fresh.
İnsanlar doktora gitmez bunun için. Aa, o yüzden ölürler.
Değil mi?
İyi de zaten doktora gitmemeleri lazım.
Tamam işte. O yüzden rush olması lazım mı?
Irak. Tüh tüh.
Bir buçuk milyon oldu ya. Bu nasıl bir sevgi?
İki buçuk oldu.
Yapalım söyledik.
Yapması Hayır hayır, baktım sadece.
Öyle mi?
Niye sessiz konuşuyoruz ki?
Gel. Evet.
Nereden bildin onu?
Evet, Esin açıkladı mı?
Yani bak bayağı yayıldı.
Değil mi? Denizli gitmiş zaten. Gördün mü? <laughs> altmış bir milyona git. Of.
Aa.
Yapabiliriz.
Kanka şey yap, hava yap o zaman, öyle yapınca uçaklardan bulaşıyor.
Aa, doğru.
Yani şimdi dünyanın en büyük havaalanı bizde olduğuna göre.
Değil mi? Değil mi?
Hmm. Mutasyon geçirdi.
Ne?
Mutasyon.
Fever. E bu insanlar işte yetmiş beş milyon oldu, hala cure yok hiç.
Çünkü daha farkına varmadılar. Farkına varınca haberin oluyor. Bir doktor şöyle şöyle bir hastalık buldu diye haber geliyor.
Hmm. Ah öldü.
Bir kişi öldü. Ah yüz elli.
Ah ben öldüm ya.
Oha çok fena artıyor bak.
Ben öldüm. Ben öldüm ilk.
Aa, bence siz böyle kazanamayacaksınız.
Aa.
Neden? Çok mu hızlı oldu?
Ama ilk oynayışımız.
Aynen, hızlı öldürünce şey oluyor kanka.
İlk oynayışımız.
Hı hı.
Hasta olanların hepsi ölüyor.
Anladım.
Sonra hükümet ölüleri yakıyor falan.
Tamam, bence ne yapabiliriz?
Kaç lazım? on iki.
on iki.
Üç tane daha hadi.
Monkey mi? Hadi.
Hı.
Bas.
Oh.
Bekle bizi New York. Aa, ne oldu?
<laughs>
Ne oluyor?
Korku oyunu oldu bir anda.
Bu ne? Daha bir şey yok. Ha, oraları okuyup ona göre şey alabiliriz değil mi?
Hı hı.
İstatistiklere göre haberler
Anladım.
Ne bu?
falan çıkıyor.
Okusaydık neyse yapalım.
Şey kusma yap. Şey mide. Oğlum bir de bunu virüsle oynamak aşırı zevkli oluyor.
O ne oluyor?
Daha farklı o. Böyle aşırı aşırı hızlı yayılıyor. Sizinki bakteri mutlaka.
H I V'den daha infectious.
H I V. Yeah.
Hayda. <laughs> H I V.
H I V ben kapmıştım.
Aynen. Hangi ülkelerde var şu an? Orada yazıyor.
World Graph.
World Graph. Ha, aynen.
Norway, I, Ireland, Balkan States ne ya? Irak, U K'ye gitmiş.
Çin'e de gitmiş.
Suudi Arabistan'da var.
Du, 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 du. on dokuz. Topla topla topla. Yapalım bir şey.
Ne yapalım? Neyden yapalım?
Transmission'dan yap.
Hı.
O ne ya?
Belirtiler yapınca bir anda doktorlar buluyor.
Transmission.
Tedavi geliştirmeye başlıyorlar. Gitti bütün.
Kuşlar olabilir yine hava yoluyla.
Aynen aynen.
on yedi lazım.
Gelmiştir belki. Gelmemiş.
Ben de.
Uf, neler oluyor?
Wow.
Very fast. Daha hızlı.
Kuşlar şeyde e, aşırı
Artık kuşlar sıcaksa
Bak.
kentleşmiş ülkelerde çok hızlı yapıyor.
hmm, artık şans getirmiyor kuşlar. Daha güzel bir şey getiriyorlar.
Bayağı hızlı.
Oğlum kimin kafasına kuş düşmüştü ya?
Esin sevgisi.
Senin kafana mıydı?
Yok, ben değilim. Bilmiyorum.
Birinin kafasına kuş düştü geçen gün.
Aha.
Rusya ne ara oldu ya? Sen
Bilmiyorum.
Kanka oyunu e,
fark ettin mi?
Ha, Kazakistan Cure'a başlamış.
ha işte bakıyor nasıl şey.
Ne yapacağız?
Ben dedim o kadar semptom yapmayın diye. Şey diyeceğim, oyunu Türkçe'ye alırsan çok komik haberler
Yapmayalım mı?
Abilities ne var?
çıkıyor.
Tamam yaparız. Ana.
Cold resistant. Ha,
Yapalım.
Hayır hayır, ilaç resistance yap.
onlara göre değil mi? Değil mi? Mantıklı.
Aynen.
on bir lazım.
Zaten bulurlarsa.
on oldu.
Güzel.
Oh gidiyor.
Oha, Rusya bak.
Bak.
Oh gitti.
Of.
Ne yapalım?
Şu ne?
Bir ta- biraz daha ilaç var.
Bacteria. Dur. Bu ne?
Genetic hardening.
Genetik. Genet, genetik değil. Bence drug resistant. De, gen, genetik mi olsun? Genetik olsun ya. Yap. Yap.
Corpse disposal. Ana.
Mesela şu. Mesela nereden bakacağım ki? Face on motion. Kötü oldu. Şimdi dizisini yapıyorlar bir yerde.
Parasite Esin.
Dur.
<laughs>
<laughs> Aa gitti oraya da. Bence kazanabiliriz.
Bulaşma yüzde kaçta?
Nereden bakıyoruz?
Şeyde, disease'den.
Uf.
Hmm.
Bak şurada infectivity var.
Bundan mı yapayım?
Hmm.
Şey yap, fare yap ya. Fare hiç yapmıyorsunuz. Puanı düşüktür onun.
Ha, on,
Tam başka bir şey yapabiliriz.
on beş. Bir de buradan mı yapayım? Blood.
Disease'de ne var? Ha pardon. Symptoms, abilities. Niye basamıyorum? Ne oluyor ya?
Cold mu yapsak?
Resistance.
Çünkü Rusya çok dağılmış.
Aha olabilir. Yapma olacak.
Tamam.
O ne?
İlaç.
Onu yapınca yavaşlıyor.
Cure yapıyorlar. Onu sikeyim.
Anladım.
Hı. Rusya sınırlarını kapattı.
İşte daha yeni mi?
Ne yapalım?
bir milyar oldu. Vay be.
Şey, transmission yap ya. Çünkü daha yeterince insana bulaşamadınız.
Ney?
Dünyanın yarısı hala sağlıklı amına koyayım.
Lan daha on bir dakika oldu. on bir dakikada bütün dünyayı...
Bak cure hızlı ilerliyor ama yüzde dörtte şu an.
Hangisini yapalım? Hava mı? Bir de.
Hava, ha- hava olabilir.
Hmm, aynen.
Sonra su yaparız.
Zaten zaten on dakika sonra herkes hava yollarını kapatacak.
Aynen.
O ben bir milyon defa oynadım. <laughs> Her şeyi ezbere biliyorum.
Şu aşı ne?
O şey kan.
Hmm, tamam. Aa ben kan vereceğim. Ne zaman veriyorsun?
Kanka işte Mert'in doğum günü var ya. Üçüncü.
Ha tamam.
Hı.
Sen on sekiz oldun mu lan?
Olacağım işte.
Ne zaman?
Az kaldı ya.
on yedisinde mi?
Aynen.
Allah.
elli altı yap bir şeyler. Hepsini fullleyelim işte.
Ne, nereden yapalım? Bundan.
Olur.
Kuş yapalım.
Fare mi? Bu ne?
Insect.
Geldi bile oğlum.
Ya bir de şey var. Extreme.
Extreme.
Hava.
Yap. Extreme yazıyorsa güzeldir. Pardon.
Oh, herkes eğildi. Herkes öpüşmeye başladı.
Herkes sende mi yapıyor yoksa? Buraya niye sıçradı ki? Burada ne alaka?
Şey orası Grönland.
İşte ne alaka? Neden?
Oğlum Grönland'ı bu arada infekte etmek çok zordur ha.
Buralardan.
Bir Avustralya, iki Grönland.
Hmm, işte ben de onu
Şey diyecektim ben.
yüzde on üç.
Abi oyunu Türkçe
Hızlı.
Bundan mı yapalım?
yaparsınız var ya.
Hı hı.
Bir şey diyeceğim.
Tam bilmiyorum. Hayır, bence fare değil ya.
Onu yaptık ki.
Onu yaptın zaten şey.
Şu.
Insect mi? Ability'lerden mi yapalım?
Baksana.
İlaç.
Açıklamaları yok yine yalnız.
Cluster for antibiotic.
Antibiyotiklere karşı.
Antibiyotik mantıklı değil mi?
Yapalım. Yapalım.
Yani
Wealthy countries doğru. Increase effectiveness yapalım.
Hmm.
şey. Oyunu Türkçe yaparsanız haberlerde aşırı komik şeyler geliyor bazen.
Bitsin yapalım.
Bir dahakine öyle oynayalım.
Cüneyt Arkın diye bir tane <laughs> adam var. Değişik değişik şeyler yapıyor.
<laughs> Ne deniyor Türkçe'de ona?
Ee,
Anagram.
Yok lan.
yapıyorum. Bilmiyorum. Hot climate. Climate.
Climate dedin. Climate dedin.
Bence
Pardon, pardon.
Climate dedin. Climate dedin.
bence kan yapın.
<laughs>
Çünkü kan yapınca Afrika'ya çok güzel yayılıyor.
Climate dedin. Ha, biz Afrika'da yokuz zaten.
Aynen işte Afrika'ya yayılmanız lazım.
Aynen.
South Africa. Cure research yapmış. Ondan.
Oha, Cure yüzde yirmiye geldi.
yüzde yirmi oldu.
Ne yapacağız?
Şey yapabilirsiniz. Cure'u yavaşlatabilirsiniz. Abilities'lerde öyle bir şey var. Şu.
Şu mu?
Aynen. yirmi yedi istiyorum.
Tamam. İyi de şu an alt, geldik zaten, biz öldürdük hepsini neredeyse.
Infected.
Tamam işte.
Kanka millet ölünceye kadar Cure yüzde yüz olursa.
Ha, hepsini mi öldürmemiz lazım?
Aynen.
Ben sadece bulaştıracağız sanıyorum. Bulaşırsa ölür. Ne yapacağız? yirmi altı lazım.
Bence bir şey yapmayın, yirmi, yirmi yediye kadar bekleyin.
Aha. Gelmiştir zaten şimdi.
yirmi yedi tamam.
Gelmemiştir. Şu gemi nereye gidiyor? Çok merak ettim.
İspanyol gribinden.
Günaydınlar, ne haber?
Klasik Mesut Hoca ya.
Cure gidiyor.
Aa. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun. Abone olmayı unutmayın.
Şey, World'den baksana yüzde kaç şey yapmışsın. Dünyanın yüzde kaçını infekte ettin.
doksan iki.
Nereden bakıyor?
Şeyde World'den
doksan iki yazıyor ya zaten. doksan iki.
Hı.
e, hepsini şey yap- ha daha beş milyon insan daha var.
Yüzde yedi ölmüş.
Tamam, o beş milyon da gitsin sonra full öldürücülüğe basın.
Harika.
<laughs> Diyor da Esin Sevgisi.
Dedi. Esin. Sevgisi.
Transmission basma artık, şey bas. Öldürücülük bas. Milletin ölmesi lazım mı?
Evet mi?
Hayır.
Nerede?
Symptoms'ta. Symptoms'ta.
Efendim?
Şu akciğere falan şey yap.
Bilmiyorum vallahi mesaj atmadım. Bilmiyorum.
Ha dur, kalp. Oo, bu süper öldürüyor.
otuz üç lazım.
Ne hikayesi lan? Gir lan. Hayır giremem, göster.
Cure yavaşladı. Cure Cure maximum fight.
Yüzde kırk bir olmuş buyur arada. Yüzde yüz olunca ne oluyor?
Kanka bir anda şey yapmaya başlıyorlar. Ha bak uçak gidiyor. Bilim adamlarının orada şey var.
Aa bak azalıyor. Azalıyor.
Hmm, hayır.
Hadi.
Nasıl azalıyor lan?
Azalıyor.
Kanka millet öldüğü için o. İyileştiği için değil.
Tamam o zaman.
Kalbe bas. Kalp çok iyi.
otuz üç, on yediyiz daha. Bir şeyler yapalım.
Öldürücülü olan bir şeye bas. Bak şurada şu artıyorsa öldürücü demektir.
Sizce.
Letalite.
Aa, aynen bu çok iyi.
Değil mi? Bekleyelim bence.
Bekleyelim o zaman.
Aynen aynen.
Bekleyene kadar artacak bu.
Tamam. Abi biz yapmış zaten değil mi?
Ha, tamam.
Mass Graves.
Hmm.
<laughs> Cure da şey. Emircan'ın sevgilisi.
Ya.
Hadi artık niye gelmiyor hiçbir şey ya?
Ya. Ne yapacağız?
Niye gelmiyor?
yirmi dört hadi.
Ya da bir şeyler yapsak mı? Belki daha çok puan gelir.
Dur dur az kaldı.
Yok ya, yüzde yüz oluncaya kadar otuz üçe kesin şey yaparsınız. Sonra da kalpten girdiniz mi zaten millet çökmeye başlar.
Hadi az kaldı. O hal. O hal ilan edilmiş.
Kimse dışarı çıkmasın.
Hı. otuz üç olmak üzere.
Gitti.
Hadi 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 ya.
Niye olmuyor?
Hadi bir tane kaldı.
Hı.
Oldu. Hızlı hızlı ol.
Kalp bas. Ee, millet şimdi takır takır ölmeye başlayacak.
Yeah.
Günde yetmiş bin insan ölüyor lan. Lan harika. Millet İtalya'yı bombalamaya başladı.
Ha, D N A'ya bulaştı.
<laughs> Oğlum çok komik oyun aslında ya. Biraz sadistlik olması lazım.
Anarşi.
Anarşi.
Anarşi süper.
Yabancı sınıfım var. Hocam iki, dört.
Altı.
Sağ.
Ne diyorsunuz siz? Hocam buraya sığmıyoruz. Sığmıyorsunuz mu?
Buraya hayatta sığmazsınız.
Sınıf gasp etmeye çalışıyoruz biz de.
Hmm.
iki, dört, altı, Laboratuvara geçin. Laboratuvarda her şey koymuşlar diyorlar. Bakalım inan, inandık ama.
Bak şunlardan yapmamız lazım.
Hadi yap yap.
on iki.
Şey şu beyinli olanı yap.
Bu iyi mi şu?
En öldürücüsü o.
Onunla şu eşit. Hangisini yapayım?
Şey akciğerli olanı yap.
Bilmem, fark etmez.
O daha gelişmiş.
Aynen, değil mi?
Artıyor ama.
Az önce düştü.
Evet, az kaldı.
yetmiş beşten yetmiş dört oldu az önce.
Hmm. yetmiş altı oluyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Seizures. Genetik.
Slash yapalım.
Güzel.
Bir dakika. Gene- genetik olan şey değil miydi?
Şey abilities'te.
Değil mi?
Şu.
Şu aynen. Onu yapalım.
Tamam. yirmi üç lazım ama. Çok bekleyeceğiz.
Hmm, Rusya siyah olmaya başladı. Geberiyor yani.
Hmm.
dört milyon öldü zaten. Pardon, milyar. Şu kadar
Şey
Kaç
kaldı ya.
diyeceğim.
lazımdı?
Hı?
yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Yap yap yap. Yap.
Şey diyeceğim.
Hı.
Tamam, kazandık bence.
Ee,
Önce geldi.
Bak altmış sekiz oldu.
Transmissions'taki
Stop.
Aynen hocam.